Peki hocam bir şey soracağım. Malum işte hep söylenen mevzu var. Ya üniversitenin işte geliri denetlenmiyor. Ondan sonra kimse bir şey soramıyor. Sorgusuz sualsiz böyle bir hesapsız harcama var. Bu hususta ne dersiniz? Gerçekten üniversitelerin işte bütçeleri denetlenmiyor mu? Yani diyelim ki Çankırı Üniversitesi'ne atıyorum işte 100 milyon lira para geldi. Ya bu para nereye geldi, nereye gitti, kim alıyor, kim veriyor? Böyle bir denetimsiz olabilir mi hocam?
Yani devlet bunu başıboş bırakabilir mi?
<laughs> Yani böyle bir...
Yani devlet, kamu, üniversiteler her şeyden önemlisi kamu kurumu.
Evet.
Dolayısıyla kamu kurumlarındaki bütçe harcamaları hangi kurala tabi ise üniversitelerdeki de o kurala tabi. Ve bizde böyle nakit para yoktur. Proje bazlı paralar vardır ve bunu aktaran da Cumhurbaşkanı strateji bütçedir. Bize bütçe kalemlerini gönderir, biz stratejide bunları hazırlarız, ilgili yere göndeririz, ilgili yerlerde ödeme yapar. Böyle sıcak parayla temasımız bizim asla yok. Kaldı ki mesela geldim geleli biz hem kendi iç denetimimizi, hem Sayıştay denetimimizi, hem Maliye Bakanlığı'nın denetimini çok yoğun bir şekilde burada sergiledik, gerçekleştirdik. Elhamdülillah hepsini de alnımız ak. Ufak tefek sıkıntılarımız var, yok değil. Ama bu sıkıntılar daha çok böyle usul hatası, yapılsa daha iyi olur şeklinde personelimizin biraz daha eğitilerek yapacağı düzenlemelere aittir. Ama genel itibariyle elhamdülillah Çankırı Karatekin Üniversitesi devletine, milletin kaynaklarını en iyi şekilde değerlendiren üniversitedir. İşte tasarruf tedbirleri kapsamında baş kontrolörümüz geldi. Kendileriyle de görüştük. Kendilerine bizim süreçlerimizi de anlattık. Ve şunu ifade ettim kendisine. Tasarruf tedbirleriyle ilgili karar 3 ay önce çıktı ama Çankırı Karatekin Üniversitesi'nde 3 yıldır tasarruf tedbirleri uygulanıyor. 3 yıldır büro malzemesi alınmıyor. 3 yıldır bilgisayarları sadece upgrade edeceğimiz donanımları alıyoruz. Yeni bilgisayarları mümkün olduğu kadar almıyoruz. Enerji maliyetlerimizi kısıtladık. Kamu kurumlarından aldığımız depreme dayanıklı olmayan binalar vardı. Onlara kira ödüyorduk mesela. Onları boşalttık. Sadece kira bazlı değil. Her bir bina için 10'a yakın personelimiz vardı. Bunun doğalgazı, elektriği vesaire vardı. Dolayısıyla şunu iddia edebilirim. Türkiye'de milletin kaynakları en iyi nasıl değerlendirilir diyenler varsa gelsin Çankırı Karatekin Üniversitesi'ni görsün.
Baksın.